Herkese merhabalar. Bugün öğrenmekten bahsedeceğiz. Evet, hepimizin aşina olduğu öğrenmekten bahsedeceğiz. Ama bugün hepimizin aşina olduğu şeylerden bahsetmeyeceğiz. Bugün birlikte öğrenmeyi öğrenmeye çalışacağız. Evet, bugüne kadar bu tabiri hiç duymamış olabilirsiniz. Düşünsenize, yıllarca okuduk veya okuyanlar var hala içimizde. Okuyoruz. Ama bize hiç kimse de gelip öğrenmeyi öğretmedi. Değil mi? Birinci sınıfa gittik. Birinci sınıfta, ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta liseye geçtik, üniversiteye gittik. Sürekli bir şeyler öğrendik. Sürekli öğrendik. Kurslar aldık, dershanelere gittik. Ama kimse bize öğrenmeyi öğretmedi. Evet, çok garip değil mi? Yıllarca öğrenmemiz istendi ama. Bugün ben size öğrenmeyi anlatacağım ve beraber öğrenmeyi öğrenmeye çalışacağız. Öğrenme 3 kanaldan olur. 3 çeşit insan vardır. Kinestetik öğrenme, işitsel ve görsel öğrenme. Ama öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Hiçbir insanda sadece bir tane kanal yoktur. Hepsinde 3 kanaldan da vardır. Ama bir tanesi ağırlıklıdır. Zaten 3 kanalı eşit kullanabilen insanlar toplumun önde gelenlerindendir. Ben size bunu şöyle açıklayayım. Toplumun %85'i sadece bir tane kanal, %12'si iki tane kanal, sadece %3'ü 3 kanalı birden kullanabiliyorlar. Ve ne kadar gariptir ki toplumdaki başarılı insan yüzdesi sadece %3. İnsanlar hitap edebildikleri kadar kitle topluyorlar ve kitle toplayabilen insanlar genellikle başarılı oluyorlar. Bu üç çeşit insanın toplu olarak bulunduğu bir tane stadyum veyahut konuşma salonu düşünün. Düşünsenize, 3 çeşit insan var. Bir kişi çıkıyor ve sadece görsellere hitap ediyor. Bir kişi çıkıyor ve sadece işitsellere hitap ediyor. Bir kişi çıkıyor ve sadece kinestetiklere hitap ediyor. Bu durumda nedir? Hepsinin alabileceği sadece kitlenin 3'te 1'idir. Ama bir kişi var ki o çıkıp 3 kitleye birden hitap edebiliyor. Ve bu kitlenin tamamına sahip oluyor. Bu insanlar her zaman daha önde, daha başarılı ve ön çeken insanlardır. Size bu üç kanalı anlatmaya öncelikle görsel olandan başlamak istiyorum. Şu an günümüzde en çok bulunan görsel.
Görsel insanlar, daha doğrusu görselliği ağır olan insanlar ekseriyetle video izlemeyi, ondan sonra belgeseller izlemeyi çok seviyorlar. Ve bu insanlara bir şeyler öğretebilmek için videolar, slaytlar, eğlenceli videolar şeklinde öğretmek çok kolay. Ve bir de bunları bölümlere, kısımlara ayırarak anlatılırsa bu insanlar çok kolay öğreniyorlar ve asla hafızalarından silinmiyor. Şu an toplumun %60'ı görsel hafızalı. Bunun sebepleri çok. Telefon ekranları, bilgisayar ekranları, televizyon ekranları, sosyal medya, kısacası bütün ekranlar sayesinde veya yüzünden artık günümüzdeki insan topluluğunun %60, belki de yazanlardan daha da fazlası. Daha da fazlası dememin sebebi şu ki her gün bu topluluğun sayısı artıyor. İnsanlar artık görsel zekalı oluyor. Görsel zekalı insanların avantajları ve dezavantajlarından bahsedeceğim. Görsel zekası yüksek insanlar her zaman yön duyguları güçlüdür ve o insanlar asla yüzleri unutmazlar. Ressamlık, mimarlık ve fotoğrafçılık gibi görsel hafıza ve görsel ezber gerektiren konularda çok iyidirler. Bu insanlardan olmayanlar, yani görsel zekası zayıf olan insanlar da şu konularda sıkıntı çekerler. Geometri, trigonometri gibi matematik temelli konularda problem yaşarlar. Ondan sonra yön duyguları çok zayıftır. Yani bir veya iki kez gittikleri bir binada kaybolmayı başarabilirler. Ondan sonra bu insanların yüzleri hatırlaması zor olduğu için genellikle ilk tanıştıkları insanların yüzlerini hatırlayamadıkları için bazen problemler yaşarlar. Bu yönlerinizi geliştirmek için, yani görsel hafızanızı geliştirmek için yapabileceğiniz birkaç şey söyleyeyim. Bunlar da görsel hafızası güçlü insanların sürekli yaptıkları şeyler. Bunları yaparak siz de gelişebilirsiniz görsel hafıza açısından. Görsel hafızası yüksek insanlar yolda dolaşıyorken mesela yolda gördükleri ağaçları, arabaları, her şeyi sayıyorlar. Onlar bu şekilde hafızalarını geliştiriyorlar. Ondan sonra buna benzer şeyler, görsel egzersizler, sayma temelli egzersizler. Ek olarak şunları da söyleyeyim. Görselliği güçlü olan, yani görsel tarafını kullanan insanların duyguları zayıftır. Çünkü ışık hızlıdır. Ses ona nazaran daha yavaştır. Ve duygular daha yavaş olan titreşimlere daha yakındır. İnsanların hani bir tabir vardır. Gözden uzak olan gönülden de ırak olur.
Bu insanlar ekseriyetle görselliği güçlü insanlardır. Çünkü görselliği güçlü insanlar gözlerine hitap eden şeylere daha çok değer verirler. Ve gözlerinden uzaklaşmış şeyleri çabucak unuturlar. Mesela görsel insanlara örnekler verelim. Thomas Edison bir görsel insandı. Isaac Newton bir görsel insandı. Bunlardan yani başkasına örnek vermeme gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten bunlar tarihin en büyük insanlarından bazıları. Görselliği güçlü insanlar bu şekildeler. Ve buna ek olarak şunu da söylemek istiyorum. Gözlerimin içine bak. Cevap tavanda yazmıyor. Bu tabiri hepimiz duymuşuzdur. Gerek kendimize, gerek ki arkadaşlarımıza söylenildiğinde. Hoş bir tabir değildir. Şimdi size bu tabiri haksız çıkaracak ve öldürecek bir şey açıklayacağım. Kinestetik insanlar düşünürken, hatırlarken yere doğru bakarlar. İşitsel insanlar hatırlarken sol yan tarafa doğru bakarlar. Görsel insanlar hatırlarken sol üst tarafa doğru bakarlar. Yani bizim eğitimcilerimizin sandığı gibi onlar sağı solu seyretmiyorlar. Aslında hatırlamaya çalışıyorlar. Şimdi sıra geldi ikinci konumuz olan işitselliğe. İşitsel insanlar genellikle kulaklarıyla hareket ederler. Size şöyle açıklayayım. Karşınızda bir insan sizinle konuşurken, şu an beni dinlediğiniz gibiyken, siz konuşurken şu şekilde duruyorsa, yani sizinle göz kontağı kurmak yerine kulağını sizden tarafa meyletmişse, o insanlara asla kızmayın. O insanlar sizi dinliyorlar. Hem de can kulağıyla dinliyorlar. Ve size efendim anlayamadım diyen insanlara da kızmayın. Çünkü o insanlar sizi dinlemedikleri için anlamamış değiller. O insanlar sizi dinliyorlardı ama araya giren bir ses yüzünden size karşı olan dikkatleri dağıldı ve söylediklerinizi anlayamadılar. Sizin söyledikleriniz onlar için çok değerli. Bunu unutmayın. Şimdi işitseli anlatmaya başından başlayayım. İşitsel insanlar toplumumuzun aşağı yukarı %20'sini oluşturmaktadır. Bu rakam televizyon icat edilmeden radyo zamanında kat be kat daha fazlaydı. Radyodan sonra televizyon icat edilince görsel hafızalı insanlar arttı ve işitsel hafızalı insanlar azalmaya başladı.
İşitsel hafızalı insanlar genellikle avukatlık, psikologluk, psikiyatristlik gibi, radyo televizyon sunuculuğu, söz yazarlığı gibi konulara çok meraklı insanlardır. Şunu da belirteyim, başarılı psikolog, psikiyatrist ve terapistlerin çoğunluğu, hatta hepsi kinestetik hafızalarıyla birlikte işitsel hafızalarını da geliştirmiş insanlardır. İşitsel hafızası güçlü olan insanlar hayatta sıkıntı yaşamadıkları konular ezber yapmakta, konuşmakta ve istediklerini, dertlerini ve sıkıntılarını karşı tarafa aktarabilmekte hiç sıkıntı yaşamayan insanlardır. Bu insanlar biri konuşuyorken mesela karşısında bir kinestetik veya görsellik temelli biri konuşuyor ve dinleyici, işitsel olan dinleyici sıkıldı. O zaman karşısındakini dinlemeyi bırakır ve iç dünyasıyla konuşmaya başlar. Evet, işitsel insanlar iç dünyalarıyla konuşur. Bazen kendi kendilerine konuşur. Aa, ben deliriyor muyum demeyin. Belki de siz de işitsel bir insansınız ve kendi kendinize konuşuyorsunuz. İşitsel insanlar başkalarıyla muhasebe ettikleri kadar kendileri de muhasebe ederler. Kendilerinin fikirleri onlar için çok önemlidir. Evet, bunlar kulağa biraz tuhaf gelebiliyor ama işitsel insanlar benim ne söylemek istediğimi anladılar. Ve işitsel insanların sıkıntı yaşamadıkları bazı konular olsa da sıkıntı yaşadıkları konular da var. Mesela görsel temelli konularda çok problem yaşayabiliyorlar. Deminki saydığım konularda. Peki işitselliği olmayan insanlar nasıl sıkıntılar yaşıyor acaba? Hepimiz karşılaşmışızdır. İstediği çok basit bir şey. Mesela bir şarj aleti. Ama bunu anlatamıyor. Adeta çabalıyor, çırpınıyor ama bunu anlatamıyor. Ne kadar kötü bir durum. Veya 10-15 kişinin önüne çıkıp bir şeyler anlatamıyor. Bir konuşma, bir sunum yapamıyor. Mesela işitselliği zayıf insanlar dil öğrenmekte de çok problem yaşarlar. Bu konuda sıkıntıları çok büyüktür. Ve çok böyle aşırı problemler yaşayabiliyorlar bazen. O yüzden işitsel hafızamızı da geliştirmeliyiz. İşitsel insanların sıkıntı çektiği konuları size şöyle toparlayayım. İşitsel insanların sıkıntı çektikleri ezber yapmak, derdini anlatmak, okuduklarını anlamak ve şarkı ezberleyememek ve şarkı tonlamalarını yapamamak. İşitsel insanların iyi yaptığı şeyler ise şarkıları ezberleyebilmek ve tonlamalarını yerinde yapabilmek ve bunlara ek olarak okuduklarını kolay ezberleyebilmek, insanlar karşısında konuşma yapabilmek ve dertlerini rahatça anlatabilmek. Ne kadar güzel şeyler.
İşitsel insanların hayattaki başarıları kinestetik taraflarında geliştirirseler kaçınılmazdır. Bunu belirtmek istiyorum özellikle. Ben kendim işitsel olarak şunları da söylemekten kaçınmayayım. İşitsel insanlar görsel insanlara nazaran daha parlak, renkli yerlerden zevk almazlar. Mesela parlak neon ışıklarla donatılmış caddeler bazı insanların çok ilgisini çekmesine nazaran işitsel insanların hiçbir zaman ilgisini çekmemiştir ve çekmeyecektir. İşitsel insanlar tıpkı simetri hastaları gibidir. Onlar için de seslerin uyumu arasında oluşabilecek en küçük bir parazit veya problem onları rahatsız eder, sıkıntıya sokar. Nasıl simetri hastaları en ufak yamuklukta, eğrilikte sıkıntı ve strese giriyorsalar onlar da aynı sıkıntıyı yaşarlar. Demin söylemiştim, parlak sokakları sevmezler diye. O insanlar da tam aksine doğanın kendisine şarkılar söylediği çok güzel, doğal, ormanlık ve ormanın kendi melodileriyle şarkılar oluşturup kulaklarına fısıldadığı yerleri severler. Mesela karşınızda bir tane işitsel sevgiliniz, kız arkadaşınız veya arkadaşınız varsa ona söyleyeceğiniz düz bir cümle size çok güzel bir edebi eser olarak geri dönebilir. İşitselliği de tamamladığımıza göre artık sıra kinestetiğe geldi. Diğer konuya geçmeden hazır aklıma gelmişken şunu da ekleyeyim. İşitsel insanlar ya güzel, naif, hafif melodiler eşliğinde ders çalışmaktan ve kitap okumaktan zevk alırlar ya da tam olarak sessizliğin içinde ders çalışmaktan zevk alırlar. Yani öğrenmeyi öğretirken nasıl ders çalışacağımızı da atlamak pek hoş olmaz. Bunu da atlamamış olalım. Sıra 3. kanalımız olan kinestetik insanlara geldi. Kinestetik insanlar, size basitçe anlatayım. Kinestetik insanlar okulda görmüş olduğumuz şu sürekli aktif olan ve duyduğu sözlerle gaza gelen ve duygularıyla teşvik olan ve harekete geçen insanlar kinestetik insanlardı. Yani namı değer hiperaktif, yaramaz ve şımarık çocuklar. Evet, hepimizin aklına bazı kişiler geldi. Şu an devam ediyorum. Kinestetik insanlar duygularını yaşamaktan ve dışa vurmaktan çekinmezler. Ne kadar güzel bir şey. Şu an günümüzde böyle insanlar az kaldı. Kinestetik insanlar yaratılış doğamız aslında bu şekilde olmasına nazaran günümüzde çok az olarak kalmışlardır.
Kinestetik insanların çoğunluğu kadınlardan oluşmaktadır. Yaratılış doğamızda olmasına rağmen kinestetik insanlar artık günümüzdeki etkiler sebebiyle kinestetik yaşamımız, bedenimizin ve duygularımızın bize gönderdiği mesajları ilaç ile susturmaya, içki ile uyutmaya, para ile durdurmaya ve mantık ile bastırmaya çalışmaktayız. Ne kadar saçma bir şey. İnsanlar neden duygularını bastırmaya çalışırlar? Şöyle bir tabirle karşılaştım. Descartes mahkumları. Descartes'in bir sözü var, hepimiz biliriz. Düşünüyorum, o halde varım. Düşünüyorum, o halde varım sözü insanları mantıkları ile hareket etmeye ve duygularının gereksizliğine ikna eden bir sözdür. Ve bu insanlara Descartes mahkumları deniyor. Descartes'in sözüne uyan, inanan insanlar duygusal hazlarını kötü olarak biliyorlar. Tabii bütün hazlar bizim için güzel değildir. Hazlarımızı erteleyemezsek başarılarımız ömür boyu ertelenir. Ama duygusal hazlar, yani yaşanması gereken duygular yaşanamıyor. Descartes mahkumları duygularını zihinlerindeki mantık hapishanelerine hapsediyorlar ve açığa çıkarmıyorlar. Kinestetik insanlar her zaman duyguları ve bedenleriyle birliktedirler. Kinestetik insanlar sürekli duygularıyla hareket ederler ve onlar için temas olmazsa olmazdır. Onlar için temassız bir hayat düşünülemez. Konuşurken, iletişim kurarken temas onlar için vazgeçilmezdir. En iyi dansçılar ve pandomim sanatçıları genellikle kinestetik insanlardan çıkar. Çünkü vücutlarıyla sürekli bağlantılı oldukları için vücutları sürekli harekete hazır durumdadır ve çok esnektirler. Vücudun zihin üzerindeki, düşünceler üzerindeki etkisi insanların başarılı olduğu konular ve branşlar şunlardır. Psikolog, sosyolog, sosyal hizmetler görevlisi, sporcu ve dansçı. Vücutlarını ve duygularını çok iyi kullanırlar ve yönetirler. Ve hiçbir zaman duygularını açıklamaktan çekinmezler. Kinestetik tarafı zayıf olan insanların yaşadığı bazı önemli ve büyük problemler vardır. Yalnızlık duygusu çekerler. Eğlenmeyi bilmezler. Çevreleri zayıftır ve normalde bütün insanlarda olan terk edilme ve reddedilme korkuları onlar için daha yüksek noktalarda yer alır ve empati duyguları zayıftır. Yapılan araştırmalara göre kinestetik tarafı güçlü insanların çocukluklarının etkisinin çok büyük olduğu söyleniyor.
Şu şekilde bir çocukluk geçirdikleri, yani ekseriyetinin çocukluğu bu şekilde. Çocukken aileleri onlara sorumluluklar veriyorlarmış. Yani şöyle kendi seçimlerini yapıyorlar çocuklar ve sonuçlarına katlanıyorlar. Kendisi bir seçim yapıyor ve bu hayatını kolaylaştırıyor, zorlaştırıyor, bunları fark ediyor. Ailesi artık onun farklı bir birey olduğunu açıklıyor, anlatıyor ve çocuk bunu anlıyor. Ve kendi yaşına uygun olarak geleceğini düşünüyor. Bunları yapabilen çocuklar ve bunların yapılmasına yardımcı olan aileler ileride kinestetik bir çocuğu. Bu bilgileri almış olduğum kaynakta çok güzel iki tane paragraf vardı ve dikkatimi çekti. Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Müsaadenizle okuyacağım. Hayvanlar kinestetik kapasitelerinin tamamını kullanıyorlar. Siz kendi doğasında üzgün bir hayvan gördünüz mü? Veya duygularını saklamaya çalışan bir hayvan? Tabii ki de görmediniz. Bunu yapan tek hayvan insandır. Kendimizi egomuz ve dışarıdan gelecek yorumların keskin ve sonsuz duvarları arasında kısıtlayıp kalıyoruz ve umutsuzca mutlu olmaya çalışıyoruz. Bu da ikinci paragraf. Üzgün insanlar ile kafesteki hayvanların ortak bir noktası var. Birisi doğasından uzak olduğu için üzgün, birisi ise kendi zihninde kafeslendiği için üzgün. Demin Descartes mahkumlarından bahsetmiştim. Duygularını yaşamayan bir insan, hayattan zevk alamayan bir insandır. Kendimizi kafeslerin içine koymayalım. Zihnimizi bir kafese kapatmak bizi ancak mutsuz eder. Görsel hafızası güçlü insanların görüşlerini, işitsel hafızası güçlü olan insanların fikirlerini asla görmezden gelmeyin ve kinestetik insanları asla kısıtlamaya ve bastırmaya çalışmayın. Her cumartesi hayatınıza dokunmak için saat 10'da buradayım.